Sayın Meclis Genel Kurulu'na bir bilmecem olacak. Musluğa takınca su akar, filde vardır su içer, itfaiyede vardır yangın söndürür, A K P'de vardır banka boşaltır. Bu biraz önce sorduğum bilmecenin cevabı hortum. Bu hortum A K P'nin ustalık döneminin, A K P iktidarının ve onun genel başkanı Tayyip Erdoğan'ın ustalık döneminin hortumu. Peki bu hortum neye yarıyor arkadaşlar? Bu hortumun bir ucu Merkez Bankası kasasına vanayla bağlı. Ve bu hortumun diğer ucu arkadaşlar saraydan gelen talimatla açılıyor ve Merkez Bankası'ndan bu hortumdan dolar akıyor, dolar. Dolar aktıkça, dolar aktıkça bu hortum genleşiyor, genişliyor. Bu hortumdan, bu hortumdan tam yüz yirmi sekiz milyar dolar.